Of. Tamam, bir part bitti. İkinci part bu. Zeynep yine tıkınıyor.
Kahvaltı yapmadım.
Ben yapmadım. Ben de yapmadım. Ama
Oğlum o değil de hırkamı niye tutuyorum ben? Of güzelim tutumun.
<laughs> Zeynep.
Ha. Ne oldu lan?
Arkadan çok komik görünüyor.
Ana.
<laughs>
Ha tamam. Kanka bozukmuş alım.
Bozuk mu sayın seyirciler? Değil.
Aa, ızgara var lan.
Gördüğünüz gibi bir yere geldik.
Doğum günümde Ebrar bana hediye almayacak, yemek ısmarlıyor.
Ya. Yani yo dediysem hediye almayacağı yo demedim. Yemek ısmarlayacağı yok dedim. Yanlış anlaşılmasın. İkisini de yapmayacağım yani. Kararlıyım.
Siktir git lan. Defol.
<gasps> Zeynep! Annene açacağız bu videoyu.
Ebrar nereye gidiyorsun?
<laughs>
Kanka çamur çek.
Çamur. <laughs> Zeynep az önce söylediğini vallahi unutmayacağım.
Ne? Ebrar şu an annemi gaza getirmeye çalışıyor. Susun.
Tabii. Of. Gördüğünüz gibi burada kafe var.
Kafe var. Güzel mi acaba?
Kim bilir ne kadar pahalıdır. Bence buraya gitmemeliyiz.
Ne kadar pahalı?
Bir üst tarafta daha güzel bir kafe var. Hem de manzaralı. Zeynep, ne ısmarlayacaksın bana? Zeynep yine tıkanıyor.
Tabii ki de hiçbir şey.
<laughs>
Buraya kadar yürüyerek geldik lan.
Aynen. Arabiler.
Kanka hiç güzel manzara yok. Biraz daha çıkalım.
Ondan bahsediyordum az önce.
Cami gözükmüyor oğlum. Ne manzara? Yürü biraz daha yukarı. Ha. Ebrar araba geldi bak.
Evet. Gördüğünüz gibi bizim türümüz.
Ormana gidiyoruz.
Of.
<laughs>
Aynen. Bak manzara yavaş yavaş çıkıyor.
Oha güzel.
Bir adım daha fazlasını isteyenlerdeniz biz. <laughs> Ya da bir manzara daha fazla.
Ya herkes arabasıyla çıkıyor. Bizim gibi yürüyerek çıkan hiç yok.
Hı.
Yani.
Biz bir ilkiz.
Aynen.
Ben doydum lan.
Arkadan bize bakıyorlar. Aa, ben de sana yemek ısmarlamayı düşünüyordum ama tamam öyle diyorsan.
Atıyor. Yok.
Evet, Zeynep gördüğünüz gibi pislik yaptı.
İlk defa.
Ha, az önce linkini yere atan kimdi?
Karam çöpünü ben mi attım? Hoşbeşi ben mi bıraktım? Brownie. Tatlı olarak yiyeceğim şey. Yiyeceğim.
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 Gördüğünüz gibi hafif hafif manzara görünmeye başladı. Ah, burası çok tehlikeli.
Oha.
Oha.
Çüş. 41 lan.
Hani?
41 geçti. Yürü.